Herkese selam, ben Paladin. Bugün 26 Aralık, 8 saatlik bir çalışmamız oldu. Ne yaptığımızı göstereyim. Bir tane TYT Türkçe denemesi attım. 34'e 6 ya da 35'e 5 geldi, hatırlamıyorum şimdi. Şöyle bir tane TYT Fen denemesi attık. Kaça kaç geldi? Boşum fazlaydı, onu hatırlıyorum. Bakalım. Bir yanlış, 4 boş. Şöyle. Bence zordu bu arada. Ondan sonra şeyi bitirdim bugün. Neydi onun ismi? 3D video destekli defterden eşitsizlikleri bitirdim. Ama şeye kadar geldim tabi. Birebir ÖSYM'ye kadar. Sonra 3D'den bitirdim buraları. Ama daha soru çözümlerini falan izlemedim. Daha sonrasında metinden 4 test çözdüm. Sonra ne yaptım? Şeyi bitirdim. Bu entalpi falan var ya. Aynen. Onun konusunu bitirdim. Sonra 5 tane test çözdüm orbitalden de. Göstereyim. S testleri var ya, soru çözümlerini falan izledim. Öyle yani gençler. Bugünlük böyleydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Aha. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.